Hepinize mutlu günler diliyorum. Bugün benim için güzel, hem de çok güzel bir gün. Hava ne kadar sisli olursa olsun insanlar bir şekilde mutlu olmalılar diye düşünüyorum. Yavaş yavaş da sanırım sis dağılır. Çünkü ne yaptığımı, evde okuduğum tüm kitapları toparladım. Daha sonra eşimle beraber doğru kütüphanenin yolunu tuttuk ve kütüphaneye bağışta bulundum. Benim için iyi bir olay. Çünkü hem kitaplarım boşu boşuna evde kalmayacak hem de başka insanlar bunlardan faydalanabilecekler. Ve bu arada bağış sonrasında da ben de kütüphaneden yeni kitaplar aldım ve şimdi onları size göstermek istiyorum. İlk kitap Veda Zamanı. Şöyle size göstereyim. Pegasus Yayınlarından çıkmış. Will Curtis 6 yaşındaki kızı Ella'ya onu hiçbir zaman bırakmayacağına dair söz vermiştir ve bu sözünü tutmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdır. Hem de korkunç bir trafik kazasında hayatını kaybetmiş olmasına rağmen. Kalmayı seçmek her şeyin çözümü olmasa da baba ve kız arasında öyle güçlü bir bağ vardır ki onları ölüm bile ayıramıyordur. Will'in neyin doğru olduğuna karar verip küçük kızına veda edebilmek için tekrar bir şansı olacaktır. Ama insanın canından çok sevdiği kişiye ebediyen veda etmesi göründüğünden çok daha zordur. Bir baba ile kızı arasındaki o eşsiz bağa dair yüreğinizi sızlatacak bir hikaye diyor. Sevdiklerimize veda etmek için son bir şansımız olsaydı nasıl olurdu diye merak eden herkese. Bir veda olayı. Duygular da öyle. Bence insanlar bir şeyleri aksatmamalı. İçimizden ne geliyorsa, gönlümüzden ne geçiyorsa ya onu söylemeliyiz. O son söz, o son anı beklemek olmamalı diye düşünüyorum ve ben bu kitabı da çok merak ediyorum. Diğer bir kitap Pinball 1973 Murakami diyor. Evet. Bir pinball makinesinden hiçbir şey kazanamayız. Sayıya dönüştürülmüş gurur dışında öte yandan kaybedeceklerimiz gerçekten de çok fazladır. Siz pinball makinesinin başında tükenmeye devam ederken bir başkası Proust okuyor olabilir. Bir diğeri açık hava sinemasında kız arkadaşıyla İz Peşinde filmini izlerken arabasında onunla oynaşıyor olabilir. İşte bu adamlar belki de dönemlerinin dikkat çeken yazarları ya da mutlu kocaları olacak kişilerdir.
Pinball makinesi sizi bir yere götürmez. Olsa olsa en fazla reple ışığı yanar. Repli, repli, repli. Kim bilir, belki de pinball makinesinin asıl amacı sonsuzluğa göstermektir diyor. Evet, Murakami ise 30'lu yıllarının başında yazdığı bu romanla uzun yıllar boyunca bizi büyüleyecek edebiyatın temellerini sağlamlaştırmaya başlıyor. Murakami'nin bayağı bir kitabını okudum ama bu kitabını okumamıştım. Diğer bir kitap Kehribar Geçidi, Nazan Bekiroğlu. Bu kitabı çok çok merak ediyordum ve sayfa sayısı da 605 sayfa. Kusurlu bir sikke elde ele, keseden keseye geçerek bütün Roma'yı nasıl dolaşır? Hikaye hikaye, yolu yolcuya, rüyayı rüyete, yedi kişiye erdemli bir köpeğe nasıl bağlar? Gölgelerin mağarasına dönen haberci her defasında niye taşlanır? Kehribar Geçidi milattan sonra 300'lü yıllarda İmparator Diokletianos'un Roma'sında bu sorulara cevap arıyor. Okuyucularını forumun, senatonun, Tiber Irmağı'nın, şifa tapınağının, sonradan kaybedilmiş veya hiç edinilmemiş özgürlüklerin hitap eden yazmaların, lahitlerin, şifalı otların, kurtların, kuşların, dağların, en dehşetli dövüşlerin, Toga Picta'nın ve dikenli deniz salyangozlarının arasında uzun bir yolculuğa davet ediyor. Berrak fakat derin dili, karakterlerinin canlılığı, olaylarının sürükleyiciliği, dönemsel detaylarının zenginliği, can yakıcı meselelerinin her daim geçerliliği ile tarihin özel bir noktasından geçip çekip çıkarılmış olsa da evrensel insanlık hallerine dair söyleyecek sözü olan destansı bir başyapıt, 8 yıllık bir emeğin sonucu. Muhakkak öyle çünkü sayfa sayısı da bir hayli fazla. Sanki ölmüşüz de bu dünyadaki günlerimizi anarak konuşuyoruz seninle. Sanki bu dünyadaki yaşamımız bitmiş de biri bütün dertlerimize dönüp şöyle bir bakalım diye omuzumuzu okşar gibi bitti artık, geçti der gibi. Evet, Kehribar Geçidi. Yine dediğim gibi bu kitabı çok merak ediyorum. Sanıyorum bunu da en sona bırakacağım. Çünkü bu kitabı sindire sindire okumak istiyorum. Diğer aldığım dördüncü kitap Muhteşem Ressam Leonardo da Vinci'nin romanı diyor size. Şöyle bir kapağını göstereyim. Bakın kitabı şöyle az önce incelemiştim. Kitapta da yine gördüğünüz gibi resimler var.
Çok güzeldi. Şöyle göstereyim. Diyor ki bu sayfalarda Leonardo'nun kendi yazılarından ilham aldım ve gerçek insanları, gerçek fikirleri ve gerçek olayları yansıtması için tarihe bir ayna tuttum. Leonardo da Vinci sınırsız hayal gücü, parlak zekası ve olağanüstü yeteneğiyle dünya tarihinin en büyük sanatçılarından ve dahilerinden, aynı zamanda en sıra dışı figürlerinden biridir. Muhteşem ressam bu büyük ismin hayatına tüm detaylarıyla ele alıp sizi gerçek Leonardo ile tanıştırırken döneminde son derecede canlı bir resmini çizen harika bir biyografik roman. Evet, 4 kitap, 4 ayrı mutluluk diyorum. Şimdi zaten ara tatildeyiz. Pazartesi zaten çok çabuk geçti. Biliyorsunuz bayram, bayram hazırlıkları, bunlar güzel telaşeler. Her ne kadar eski bayramların tadı tuzu kalmasa da yine bayramları yaşayacak ve yaşatacak olan bizleriz. Bu arada da tabii ki kitap okumaya devam diyorum. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Her zamanki sözüme söylüyorum. Önce sağlık, herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.